Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Devil Hasan Tayanç Memik. Bugün çekemediğimiz o videoyu inşallah çekmeye bir çalışacağız. Çünkü biliyorsunuz ki çalınmış tane videomuz. Buraya ne zaman zaten de video çekmeyi niyetlensem hep bir aksilik oluyordu. Bugün hiçbir aksilik olmadı. İnşallah yani sizlere güzel şeyler aktarabilirim. Bir şey yaşayacağız mı yaşamayacağız mı bunu bilmiyoruz. Ama hani anlatılan şu, az çok bir kısaca bir özet hani geçeyim. Bu gördüğünüz arka tarafı zaten zifiri karanlık ama hani göremiyorsunuz ama ileride zaten 20-25 metre ileride hani köy olduğu söyleniyor. Biz hani yine gündüz bir keşif yaptık ama çok fazla bir hani yapı hani göremedik. Şimdi oralara hani gidip size yansıtmaya çalışacağız. Ancak yani ben şöyle bir şey öğrendim. Burada bir tane abiyle karşılaştık. Buralarda şu tarafta bir yerde bir gömülü bir muska olduğu söyleniyor. Bakalım onu bir çıkartabileceğiz mi? Ya da bulabilecek miyiz? Bilmiyorum ama ya da bulursak acaba ne büyüsü ya da ne muskası bunu da bilmiyoruz. Olayı yani kısaca şöyle özetleyeyim. Burada HB diye bir bayan yaşıyormuş. Yani bundan 15-20 yıl önce sine yani dayanıyor bu hikaye. Hani hikayenin aslı şu. HB burada insanlara yardım amaçlı yani muskalar yapıyormuş. Sıkıntılarını hani gideriyormuş. Ancak işte bir kadının hamile kalamaması sonucunda hamile kalması için büyü yapmış ve buralara gömdüğü söyleniyor büyüleri. Bakacağız, araştıracağız. Neler yaşayacağız bilmiyorum. Kuzenimle birlikte Samet'le buraları araştırıp size hani güzel bir şeyler yansıtmak istiyoruz. İnşallah güzel bir video olur ama hani çok uzun bir video olur mu olmaz mı bunu da bilmiyorum. Çünkü artık yani bu videoyu tamamlamak istiyorum.
Yani çok aksilikler yaşadık. İnşallah tamamlayacağız. Uzun lafın kısası bu heybe bir kadına hamile kalması için büyü yapıyor. Cinli varlıklardan yardım istiyor ve kadın hamile kalıyor ama çocuk doğuramıyor. Daha fazla lafı uzatmadan bence biz başlayalım ve olayları yolda anlatalım. Ha, bu arada ışığımız da çok az olduğu için telefonun şeyle yani farıyla ya da feneriyle hareket edeceğiz arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey, çok karanlık. Yani görüyorsunuz çok karanlık. Yani bir de yerel hani yaşayan insanlar da var buralarda. Burada çiftlik var. Zaten arabalar burada gelip gelip gidiyor. O gelip gittiği için de çok fazla zaten şey yapamıyor. O yüzden bakalım yani bir şey yaşayacağız mı? O abi ne demişti? Burada mı demişti?
Aynen. Şu yukarı tarafta dedi.
Burada taraftaymış. Kapı açık mı?
Hayır.
Ha. Ver o feneri istersen bana. En azından o ıslık ne ya?
Yok.
Duydun mu?
Duydum.
Biraz uzağa gittim. İnşallah kameraya yansımıştır ama. Daha dakika bir yol bir. Daha hiçbir şey yapmadık. Bilmiyorum ama. Güzel. Burası mı?
Aynen buradan yukarıda demişti.
Şöyle bir daralma oldu mu?
Sanki.
He?
Sanki biraz.
<laughs> Zaten bu tür yerlerde arkadaşlar zaten bu tür şeyler yani daralmalar ve sıkıntılar oluyor. Ben şimdi bir dua okuyacağım ama yani bu bizim koruması için bir dua okuyacağım. Ayetel Kürsi okuyacağım. Bunu hani kısar mıyım bilmiyorum ama şeyde videoda bakalım. Yani duymanızı istemiyorum ama artık inşallah yapacağız.
Şöyle.
Ama hani dediğim gibi arkadaşlar yani buralar aslında karanlık yerler, güzel yerler, yerel halk da yaşıyor. Biz buraları yani keşif için geldik ama bakalım. Yani güzel bir video olmasını temenni ediyorum. İnşallah bir sıkıntı yaşamayız diye tahmin ediyorum. Çünkü ben buraya hani birçok kez geldiğimde bir iki kişiyle de hani konuşabilir arkadaşlar. Çünkü buralarda bu arada hani eskiden çok gömü aramıştım ama tabii bizim amacımız hani gömü aramak değil. Gömü de bulmak değil. Çünkü bizim bunlarla bir alakamız yok. Biz paranormal olaylar olarak bu kanalı açtık. İnşallah böyle bir video yaşarız ama az önceki ıslık sesi o amcanın da olabilir. Yani Samet ne diyorsun burada?
Olabilir. İstersen daha fazla beklemeden başlayalım.
Başlayalım. Ben bir dua okuyayım istersen.
Tabii.
Bismillah. Lan daha dua dedik adam sonra başladı. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La tehusumetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfe'u indehu illa bi izni. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfihim ve la yuhitune bi şey'in min ilmi illa ma şa. Vesi'a kürsü's semavati vel ard. Ve la yuhiduhu hifzuhuma vel azim. Sadakallahu azim. Allah'ın selamıyla geldik. Selamun aleyküm. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Çalıp çıkmak değil. Gömü arayıp gömü bulmak değil. Büyü arayıp büyü bozmak değil. Sadece çekimimizi yapıp gideceğiz. Bize bir şeyler gösterin. Gel gel.
Arkadaşlar burada özür dileyerekten eğer bir sallanma olursa kamerada diye.
Buraya sence ama baksana oğlum, çok ürkütücü değil mi amına koyayım ya?
Evet, cidden öyle.
Ha?
Cidden ürkütücü bir yer.
Çok ürkütücü değil mi?
Abi girişlerde demişti yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Ha?
Oraya çıkınca giriş taraflarında bir yerlerde demişti diye hatırlıyorum ben.
Burada var demişti sanki. Ya da şu ağaç tarafında mıydı ya? Bir çubuk var dedi değil mi?
Ben evet hatırlıyorum.
Dikili bir çubuk var ama.
İnsanlar fazla yaklaşmasın diye dikili bir çubuk koyduk demişlerdi.
Aynen. Buraya hani geldikleriniz oraya hani geldiğinde o büyüyü hani almak istediklerinde ya da hani bulmaya çalıştıklarında kendisi acayip sesler, hani garip sesler duyduğunu söyledi. Ama bakalım biz de duyabileceğiz mi? Bilmiyoruz. Allah'ın izniyle hani inşallah hani yaşarız ama hani bize bir şey olmasın yani. O yüzden ara ara sağıma soluma da hani bakıyorum çünkü çok karanlık ya. Hani ışık da yetersiz, çok karanlık. Arkandan bir şey gelse hani görmem. O derece. Hani bu cinli varlıklardan dolayı değil arkadaşlar. Hani yanlış anlamayın ama burası ormanlık, hayvan mayvan gelebilir, edebilir. Ondan dolayı. Hadi başlayalım. Burada mı oğlum? Ha?
Yukarılarda demedi ama ya. Sanki ben girişlerde dedi diye hatırlıyorum.
Burayı hani göremiyorum.
Bir sağa doğru bir gider misin? Işıkla.
Bence.
Orada ben bir çubuk gördüm sanki ama emin değilim.
Ya şuraya bir bakalım ya. Gel. Zaten buradan fazla yol yok ya. Ha?
Sanırım buralarda yok.
Burada değil. Şu aşağıya bir bakalım. En son buraya bakarız ya. Bir in. Dikkat et. Gel buraya.
Bir de arkadaşlar kuzenim yanlışlıkla kayıttan çekti. Yani kusura bakmayın. Ben daha hala olduğum yerdeyim. Hani aslında niyetimiz hani kaydı kesmek değildi ve yanlışlıkla yani çıktığını söyledi. O yüzden şimdi hemen devam edeceğiz. Aramaya ki yaklaşık bir 10 dakika oldu galiba, değil mi?
Oldu.
He?
Olmuştur.
Değil mi? 10 dakika oldu. Hadi devam edelim. Yani bulabileceğiz mi acaba? Bilmiyorum. Ya bir de şöyle bir şey var baba. Şimdi harbiden şuraya bakar mısın abi ya? Çok ürkütücü ya. Anlıyor musun? Sesi duydun mu?
Evet.
Islık sesi geldi.
Duydum.
Burada yol yok galiba, değil mi? Neyse dönelim.
Buralarda pek bir şey yok gibi.
Burada yol yok gibi. Değil mi? Bak açıkçası da tırsmıyor da değilim. Çünkü neyle karşılaşacağımızı hiç bilmiyorum. Yani çok biraz arabalar geçiyor. Anladın mı? Ama sanki buralarda değil miydi o ya?
Buralarda demişlerdi ama.
Buralarda galiba, değil mi? Buralarda galiba. Şu buraya baktık değil mi?
Evet.
Bir şurası kaldı. Zaten buraya gittik.
Evet.
Oha! O ne? Ne o?
Bilmiyorum.
Siktir. Oha! Gördün mü?
Evet, bir şey asılı orada.
Böyle bir şey buraya ne yazmış olabilir?
Ya.
O abinin söylediği muska mı yoksa?
Olabilir.
Ama o şey dedi.
Gömülü dedi.
Gömülü. Ve biz buradan geçtik.
Bu başka bir şey mi?
Biz buradan geçtik.
Evet, geçtiğimizde yoktu öyle bir şey.
Oh, anasını satayım. Yalnız bak oradayken ıslık sesinden sonra bunu gördüm. Bunun farkında mısın?
Evet, farkındayım.
Açayım mı?
Aç.
Hı?
Açalım mı?
Açalım ya, ne var?
Açalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu an harbiden ürktüm yalnız ha. Ha? Alıyor mu? Bunu neyle bağlamışlar bunu? Bu bildiğim muska amına koyayım. Bildiğim muska.
Ama bu çok eski bir muska değil. Acaba biz gelmeden önce mi yazıldı? O konuda biz mi görmedik anlamadım.
Bilmiyorum.
Çünkü her cuma geliyormuş o kadın buraya, biliyor musun?
Her cuma.
Hani her cuma geliyormuş buraya. Ve büyüler bir tesir etsin diye yeni yeni büyüler yazıp koyuyormuş ve gömüyormuş. Hani o yüzden adamlar buraya hani gelemiyormuş yani gece saat 12'den sonra. Ama ben bunu merak Aynen.
Işığı tutmamı ister misin?
Tutsana abi. Baksana abi gitti. Ananı tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Bu ne lan? Oğlum şu an var ya tüylerim diken diken oldu. Bu ne oğlum böyle? Bir insan gecenin bu saatinde niye bunu buraya yazıp koyar? Ha? Gösterelim mi?
Gösterelim. Ya da göstermeyelim. Korkabilirler.
Sizce arkadaşlar bu nedir? Yani bunu izleyen arkadaşlarımız olursa yorumlara yani belirtsin. Yani biz bunun büyü olduğunu düşünüyoruz ama yeni bir şey yapılmış sizce bu? Amına bir sese bak. Ver bakayım. Kediymiş amına. Kedinin burada ne iş var lan?
Bilmiyorum.
Biliyor musun? Cinli varlıklar şey olabiliyor. Kılık değiştirebiliyor. Ve bizim
Hı hı.
abinin gömüldüğü yere doğru gidiyor. Yani onun söylediği yer. Ben şu an konuşamıyorum lan. Anasını satayım. Oğlum şu an konuşamıyorum. Ya bu ne? Hala ben bunun etkisindeyim ha.
Ben de.
Siktir. Çığlık duydun mu? He?
Duydum.
İnşallah kameraya yansımıştır. Arkamdan geldi. Oğlum bence ne yapacağız bunu?
Bilmiyorum.
He?
Bilmiyorum. Ne yapmalıyız?
Gömelim mi? Var mı çakmak orada, yakalım.
Hani çakmak var.
Şu ileride bir yerde yaksak.
Bence burada yakmayalım.
İleride yakalım.
İleride yolda yakmalıyız.
Yolda mı yakalım?
Yolda yakarız.
O zaman bunu alalım yanımıza. Ama bence gömelim bunu ya. Hiç yakmayalım. Tamam mı? Yani hiç rahatsız etmeyelim artık. Şuraya gömelim bunu. Ha?
Olur.
Değil mi?
Yoksa
Işığı bana ver yine istersen, ben tutayım sana.
oğlum bak çubuk hala geliyor. Sadece ben mi sen mi? He?
Ben duymadım bu sefer.
O zaman sadece ben duyuyorum. Tamam, ben bunu hemen gömeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Hemen hızlı bir şekilde çünkü buradan artık gitmek istiyorum. Buraya gömük. Kimse beni duymasın. Hadi. Oraya doğru gidelim artık çünkü cidden tırsmaya başladım. Yani ufaktan bir tırsıntı geldi. Normalde ben böyle şeylerden korkmam ama tırsmaya başladım. Ama burada. Buldum. Buraya bir çubuk mu demiştim?
Evet.
Arkadaşlar hani size şöyle bir şey söyleyeyim. Hani içimde bir ürpertiden sonra o sesten sonra ne olduysa zırt pırt yayın video hani kaydı hep kesiliyor. Yani kuzenim öyle söyledi. Abi ben dedi hani kayıttan dedi hani çıkmadım. Kendisi dedi sen oraya eğildiğinde yani kesildi dedi. Ki yani ben buraya geldim. Bunu buldum ve burası yeni kazılmış gibi ya. Bak Samet.
Evet. Yeni gibi duruyor.
Açsak mı?
Açmayalım mı?
Oğlum içim çok pis ya.
Benim de öyle.
He?
Benim de aynı şekilde.
Açayım mı?
Buraya kadar gelmişiz.
Ama göstermemiz lazım ya insanlar.
Yani buraya kadar gelmişiz.
Tamam, sen arkana kontrol et, arkadan gizlilik kalmasın bana. Bismillahirrahmanirrahim. Siktir. Adam doğru söylüyormuş.
Yakın alalım.
Adam doğru söylüyormuş lan. Ben inanmamıştım.
Evet.
Oğlum burada her yerde mi var acaba bu?
Sanmıyorum. Öyle olsa söylerdi.
Bu da açacağım. Oğlum şu an var ya.
Işığı alayım istersen.
Şu an elim ayağım titriyor resmen ha. Hızlı bir şekilde açacağım ama. Sen arkadan kontrol et. Abi bir insan niye buralar yapar bunu ya? Ne?
Bilmiyorum. Belki de burayla ilgili bir problem vardır.
O kadar mı? İkinci bu kadar. Oha oğlum bu ölüm büyüsü. Samet.
Yakından çekeyim.
Bu ölüm büyüsü lan.
Bu nasıl bir şey?
%80 eminim.
Bu nasıl bir şey?
Ver bakayım. Ver ver. Heh, tamam ver. Bu ölüm büyüsü.
Oğlum bir insan hikayede anlattım ya hani birisi arkadaşlar hamile kalması için işte bir kadının işte yardım aldı. Ona işte bir şey yaptı. Büyü yaptı. Ama kadın hamile kalmış ancak doğuramamış ve düşük yapmış. O yüzden o kadın için işte büyü yaptığı söyleniyor. Çünkü o kadın vefat etmiş doğuramadığı için. Acaba o büyü bu büyü olabilir mi? He?
Olabilir. Ölüm büyüsü diyorsun.
Siktir. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bayan sesiydi lan sanki.
Ben duymadım.
Bırak onu der gibi bir ses çıkartıyor.
Bence dinlemeliyiz.
He?
Bence dinlemeliyiz.
Yalnız ben hep konuşurken bu ses çıkıyor.
Bilmiyorum.
Ne yapacağız bunu şimdi?
Bence gömelim.
Değil mi? Aldığımız zaman.
Aldığımız yere gömelim.
Hani sen burada ne yazıyor?
Bilmiyorum.
Ya oğlum bak ayak sesleri duyuyorum amına koyayım ya. Arkadaş umarım hani kameraya yansıyordur çünkü ayak sesleri geliyor ama arkamızda da bakıyoruz da kimse de yok. Ara ara zaten yayına otomatikman kameradan hani çıkıyor. O yüzden neyin ne olduğunu da bilmiyoruz yani şu an gözümüzle de göremiyoruz. Bir de var ama bu karanlık yerde kim olsun lan bizden başka? Bakın bizden başka delili olacağını ben zannetmiyorum. Oha ıslık sesi. Bence biz bunu hemen gömelim gidelim.
Göm.
Samet.
Işığı ver bana.
Yok yok. Bize kalsın, bence hemen gömelim. Abi tamam mı? Biz buradan uzayalım. Yoksa burası harbiden çok sıkıntı. Ben buranın bu kadar olduğunu bilmiyorum. Tamam hadi kaçalım. Ben bunun bu kadar olduğunu bilmiyordum lan. Şu köpeklere baksana, geldiğimizden beri hiç susmuyorlar.
Evet.
Bu iki taneden köpek geçti değil mi mesela?
Evet.
Bir de o kedinin buradan gitmesi oraya doğru. Bu bir tesadüf mü sence?
Garip.
Çok garip. Bak. Hala ıslık sesi geliyor. Dinle. Duyuyor musun?
Evet, duydum.
Umarım kamera yansıyor. Hadi. Bakalım yoksa bizim başımıza iş olacak.
Hani abi olacak iş değil ya. Gördün mü oğlum?
Evet, gördüm.
Ne lan? Hala ayak sesi var sanki. Olacak iş değil abi ya. Acaba bu girişte böyle ileride arkadaşlar bir mezarın olduğu söyleniyor ama o mezara tabii hani şu an benim acıysa götüm yemedi. Ha, niye? Ha, cinli varlıktan korktuğum için de hayır değil. Çünkü yabani hayvanlar var mı yok mu bilmiyoruz. Arabamız yok. O yüzden yani vazgeçtim. Yalnız bu videodan sonra bir yer daha var. Orada mezar var. Bu sefer size orayı yani göstereceğim. Umarım güzel bir video olmuştur. Ama hala çığlık sesi var ya. Yani hala çığlık sesi var. Duyuyor musun?
Evet, duydum, en son ben de duydum.
Bu sadece biz mi duyuyoruz yoksa buradaki abiler duyuyor mu?
Sanmıyorum. Duysalar tepki verirlerdi diye düşünüyorum.
Ama bak üstümde var ya acayip ürperti var.
Evet, benim de.
Valla elim ayağım titriyor o derece. O derece.
Evet, gerçekten öyle.
Bir yandan da devam etmemi hani içimden geliyor ama neyse. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Burada kesmek zorundayız çünkü ileri daha fazla hani gidemedik. Çünkü çok karanlık. Karanlık olduğu için de karşımıza ne çıkacağı da belli değil. Açıkçası yani yani onlardan sonra zaten <laughs> benim hiç gidesim gelmedi. Hani yani açıkçası bilmiyorum, çünkü ilk defa büyü gördüm yani. Hani öyle bir büyü ilk defa hani gördüm ama şöyle hani daha önceden araştırmışlığım var. Öyle bir elin şey olduğunu hani ölüm büyüsü olduğu söyleniyordu. Hani kulağımda öyle kalmış. Zihnimde de öyle kalmış. O yüzden arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu likelemeyi unutmayın. O gösterdiğim şeylerin hani büyü, hani yani gerçekten büyü ama ne büyüsü olduğunu biliyorsunuz, yorumlarda yazabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki vakayla görüşmek üzere.